Televizyonun arkasını açtık. Şunun kenarlarını bu şekilde düzelttik. Şunun da kenarını düzelttik. Şunun da kenarı düzeldi. Tamam. Bunu da oturtturalım. Kenarını oturtturuyorum. Tamam. Bunun birbirine gelmemesi için bunun ayarını yapmamız lazım. Videoyu tutsana abi. Şunu çeksek. Ne çarpıyor? Full bandı.
Evet, bir bantı getir. Benim çantada olacak. Kapatıyorum.
Televizyonu açtığımızda direkt girdik. Ee, bir de bizde şöyle bir sorun çıkıyordu. Şu sürekli geliyordu bizde. Ve çok geç yükleniyordu. O sorun da gitti açınca. Buraya geliyoruz. Şu ayar tuşuna basıyoruz. Şurada ayar tuşumuz var. Buna gelince en alttaki tüm ayarlar diyoruz. Burada yükleniyor. Ve biraz daha hızlı yüklenmeye başladı. Bence kabloların şeylerinden dolayıdır. Sağ tarafa geldik. Bu arada e, internette gören şeylerin hepsini denedim ben. Bakın şu da bizim internetimiz. Evet. Parolayı deneyeceğim şimdi. Şimdi şifreyi denedik. Bakalım bağlanacak mı? Bağlandı. Bakalım. Ee, evet. Şu an bağlandı. Güncellemeleri de gösteriyor. Ama sanırım ben ilk başta şey yapmıştım burada. Genele gelince konumu ben değiştirmiştim. Konuma bakalım otomatik mi? Irak'ta kalmıştı. O yüzden oradan anladım. Hepsini denedim ben internettekilerin. Otomatiğe al. Türkiye'ye alacağım buraya. Otomatik ayar.
Ee, evet dedim. Yeniden açılacak şimdi. Denediğimizde. Konumu falan değiştirin demişlerdi. Bak bu sorun da çözüldü. Buradaki şeye o da gelmedi. Konuşamadım. Yine aynı şekilde ayarlara geliyorum. Şu an kullanılabilir olacak diyor. Bekletiyor bize. Evet, şu an geldi şurada. Şimdi tüm ayarları diyorum. Bakalım ne olarak yaptı. Olmazsa elle yapacağım. Türkiye yapacağım. İnternette görmüştüm. Birisi konumu değiştirdiğiniz zaman düzeliyor demişti. Onu da denedim. Olmadı. En son içine açtık abimle birlikte. Ee, o kabloları e, kırmışlar. Yani böyle katlamışlar. Katlamış olan şeylerin hepsini düzelttik içindekilere. Biz daha önceden vermiştik servise. Bizimki bir tık farklı olabilir. Ee, bayağı da para vermiştik. Kontrol ediliyor diyor. İnternete bağlı diyor. Bakın şurada da yer gördünüz mü? Konuma geleyim hemen. Konum ne diyor? Türkiye, tamam. Burası da halloldu. Şimdi bir de YouTube'a girelim. Bakalım YouTube nerede? L G uygulaması. Netflix'i bir deneyelim. Netflix zaten aynı şey mi? Güncelle diyor. Şu an güncellemek istemiyorum. Aa, güncellemek zorundaymışız. Başka bir şey deneyelim. YouTube yok mu abi burada? Bakalım L G uygulamalarına. Buraya giriyorsa zaten internete giriyor demektir. Kabul et. Tümünü kabul et. Katılıyorum dedik. Ya size çıkar mı bilmiyorum. Büyük ihtimal içine açtık diye de olabilir ya da internet uzun süre sonra bağlandıktan sonra da olabilir. Bazen internet e, kullanılıyordu, bazen kullanılmıyordu. Burada bilgilendirme. Şu an yeni açıyormuşum gibi gösteriyor bana. Şimdi şey indireceğim. Burada da. Yani şuradan direkt YouTube'a girelim. YouTube'dan göstermiyor bilmiyorum. YouTube'a girelim. Şu screen'i de denedim. Şu an internet açık diye bu şekilde gösteriyor bize de. Bakalım. Biz sadece kabloları düzelttik bu arada. Güncelle diyorum. Bakalım. Güncelle dedik. Orada da güncelleniyor, yükleniyor diyor şu an. Yüklendi diyor. Tamam. Çıktık. Bakalım yüklenmiş mi?
Evet, Netflix, Netflix değil, YouTube'daydık. YouTube'a bakalım. YouTube'umuz burada. Burada İran bir şey kalmış bizde. <laughs> Neden olduğunu bilmiyorum. Bunu da düzeltmek lazım sonrasında. Bakalım YouTube giriyor mu? Evet, başlayın dedim. Oturum kapalı olarak kullanıyorum ben. Yani sonuç olarak evet, düzeldi. İnternetimiz geldi. Yani kesin sonuç olarak bu şekilde yapmamız lazım.